Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde Almanca'da sıfat tamlamaları adını verdiğimiz adjektivdenklination konusunu hep birlikte ele alıyoruz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bu konu A ikiden başlayıp C ikiye kadar her seviyede anlatılan bir konu. Seviyesine uygun örneklerle kurslarda sürekli anlatılır ve konuşma dilinde de zaten tüm hayatımız boyu ihtiyacımız olan bir konu sıfat tamlamaları. Evet, bu konuyu günlük hayatta pekiştirebilmek için önce gramatik yapısını detaylı bir şekilde öğrenip ve bunu günlük hayatta kullanarak yerleştirebiliriz. Bu konuyu anlatırken üç temel bölüme ayırdım. Önce bestimmte Artikel yani belirli artikel der, die, das ile, daha sonra unbestimmte Artikel dediğimiz ein, eine yani belirsiz artikellerla ve daha sonra ise articlesız ohne Artikel dediğimiz cümlelerle konuyu detaylı olarak ele alalım. Ve videomuzun açıklamalar kısmında bulunan P D F'i indirerek oradaki üç tabloyu adımız gibi öğrenmemiz gerekiyor bu konunun iyice pekişebilmesi için. Çünkü bu örnekler sınırlı sayıda, hepsini bir videoda vermek mümkün değil. Zaten verilse de her bir sıfat için ayrı bir sıfat tamlaması söz konusu olmalı. İlk örneğimizle başlayalım. Der kleine Hund spielt im Garten. Küçük köpek bahçede oynuyor. Buradaki bizim ismimiz nominatif halde der Hund. Peki sıfatımız ne? Klein yani küçük. Şimdi der article'ımız var ve durum nominatif. O zaman sonuna tabloya baktığınızda E harfi aldığını göreceksiniz. Der kleine Hund. Küçük köpek spielt im Garten. Spielen fiili de üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş oldu. İkinci örneğimize geçelim. O da akuzatifle ilgili bir örnek. Ich, ich sehe die alte Frau im Park. Ich sehe die alte Frau im Park. Buradaki sıfatımız ne? Alt yani yaşlı anlamına gelen alt. Peki article'ımız ne? Feminin bir article. Die, die Frau, kadın. Der Park, im Park dedik. Sehen fiili zaten akuzatif alan bir öge. O zaman sonuna ne alacak? E takısı alacak. Ich sehe die alte Frau. Yaşlı kadını görüyorum. Evet, buradaki E harfi bizim konumuzun temelini oluşturuyor.
Almanca'da Adjektivdeklination konusuna, sıfat tamlamaları konusuna yeni bir örnekle devam ediyoruz. Wir geben dem freundlichen Lehrer ein Geschenk. Dost canlısı, arkadaş canlısı öğretmene bir hediye veriyoruz. Geben fiili vermek, freundlich arkadaş canlısı, das Geschenk hediye. İşte artikellerin önemi bu tarz konularda bir kez daha öne çıkıyor. Ee, buradaki artikelimiz ne? Der Lehrer. Datif olunca dem Lehrer olacak. Peki e, sıfatımız ne? Freundlich. O zaman sonuna ne takısı alıyor? En takısı alıyor. Datif olunca ve maskülin olunca, yani artikelimiz der olunca. Tabloya baktığımızda en takısını yapıştırıyoruz. Geldik. Datifi gördük, akuzatifi gördük, nominatifi gördük. Sıradaki durumumuz genitif, yani iyelik hali, ismin in hali oluyor. Der Erfolg des fleißigen Schülers war beeindruckend. Çalışkan öğrencinin başarısı etkileyiciydi. Dili geçmiş zaman. Neden? Çünkü war fiiliyle sein fiilinin Präteritum çekimiyle cümleyi kurmuş olduk. Evet, article'ımız der ve durumumuz genitif. Der Erfolg des Fleißigen. Oradaki en takısı konumuzun temelini oluşturuyor. Sıfat tamlamalarına devam ediyoruz. Ein kleines Kind. Evet, dikkat ederseniz bu örneğimizde unbestimmte Artikel dediğimiz, yani ya ein ya da eine olarak söylediğimiz, bu çocuk nasıl bir çocuk? Herhangi bir çocuk, tanımadığımız bir çocuk. Ein kleines Kind weint auf der Straße. Küçük bir çocuk sokakta ağlıyor. Şimdi çocuğun article'ı das. Dolayısıyla ein olunca biz bu Kind'in article'ının das mı yoksa der mı olduğunu bilemeyiz. Onu nereden çıkarabiliriz? Kleines, oradaki s takısı das'tan gelen bir takı. Dolayısıyla bu tarz cümlelerde ismin article'ını da cümlenin gelişinden zaten çıkarabildiğimizi daha önceki videolarda söylemiştim. Geldik sıradaki unbestimmte Artikel ile ilgili örneğimize. Ich habe einen neuen Laptop gekauft. Ich habe einen neuen Laptop gekauft. Yeni bir bilgisayar laptop aldım demiş olduk. Der Laptop, article'ımız der. Burada haben fiili de akuzatif öge aldığı için oradaki einen haben'dan geliyor. Ama bizim konumuzla ilgili olan kısım neu. Neu yeni demek. Şimdi yeni bir bilgisayar diyebilmemiz için en takısını yapıştırıyoruz. Neuen Laptop.
Evet, tekrar ediyorum arkadaşlar. Oradaki P D F'teki, e, üç tane tabloyu çok iyi, e, kodlamanız gerekiyor. Hangisinde E takısı alır, hangisinde N takısı aldığını örneklerle tekrardan pekiştirmekte fayda var. Unbestimmte Artikel, sie wohnt in einer schönen Wohnung. O güzel bir dairede oturuyor. Die Wohnung, artikelimiz die. Dolayısıyla tabloya bakıyoruz. Hemen n takısı aldığını, femininde n takısı aldığını görüyoruz. In einer schönen Wohnung. Oradaki er takısı yalnız in prepozisyonundan geliyor. Onu karıştırmamak gerekiyor. Bizim konumuzla ilgili olan kısım sıfatın sonundaki n takısı. Schönen Wohnung. Frisches Obst ist gesund. Frisches Obst ist gesund. Taze meyve sağlıklıdır. Sein fiili oradaki dır anlamını katıyordu. Şimdi burada Obst dediğimiz meyvenin artikeli ne diye soracak olursam size hemen das olduğunu söyleyebilirsiniz. Neden? Çünkü frisches oradaki s takısı aslında bizim artikelımızın ipuçlarını veriyor. Dolayısıyla meyvenin artikeli das'tır. Artikelimiz das ve nominatif halde, dolayısıyla s takısı alacak buradaki nominatif haldeki durum. Frisches Obst ist gesund. Taze meyve sağlıklıdır demiş olduk. Große Städte haben viele Sehenswürdigkeiten. Große Städte haben viele Sehenswürdigkeiten. Sehenswürdigkeiten gezilip görülecek yerler. Die Stadt şehir demek. Çoğulu die Städte. A üzerine umlaut alıyor. Dolayısıyla bir de sonuna e takısı alıyor. Şehirler olmuş oluyor. Gezilip görülen yerlerin Sehenswürdigkeiten artikeli die. Dolayısıyla groß olan bizim sıfatımız, adjektifimiz sonuna e takısı alacak. Große Städte, büyük şehirlerde gezilip görülecek yerler vardır. Die Meinung düşünce, fikir demek. Artikelimiz die. Die Meinungen düşünceler, fikirler. Die Meinungen der klugen Lehrerinnen. Ne demiş olduk? Akıllı öğretmenlerin fikri. Fikirleri daha doğrusu. Orada fikri yazılmış, fikirleri olacak. Veya die Meinungen der klugen Menschen demiş olsaydık. Bakın orada Menschen de var. Aynı şey. İkisinin de çünkü artikeli die. Akıllı insanların fikirleri, düşünceleri olarak genitif yapmış olurduk.
Evet, burada da die ve Genitiv ve Plural olduğunu görmüş olduk. Adjektivdeklination konusunun sonuna yaklaşırken sizin örnek cümlenize geçtik. Sıra sende sorusu. Sorunuz şu. Sie hat eine nokta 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 Tasche gekauft. O yeni bir çanta aldı. Evet, buradaki nokta nokta gelen, yani sıfatımızı temsil edecek olan yere hangi sıfat ve hangi e, Endungen yani bitiş ile gelecek, onu yorumlara bekliyorum dedik ve sıradaki örnek cümlemize geçtik. Yani sizin örnek cümlenize geçtik sıfat tamlamasıyla ilgili. Hast du ein nokta nokta Handy? Modern bir cep telefonun var mı? Orada telefonunuz denmiş, yanlış olmuş. Modern bir cep telefonun var mı? Evet, bunun da cevabını yorumlara bekliyorum dedikten sonra videomuzun sonuna geldik. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.